Merhabalar, ben Doktor Öğretim Üyesi Yeşim Alemdar, Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Mimarlık Bölüm Başkanıyım. iki bin yirmi yazını eline geçiren bu salgın yüzünden üniversite olarak sizlere tercihlerinizde faydası olacak tanıtım faaliyetlerimizi daha çok sosyal medya üzerinden e, yapma kararı alınmıştı. Bizler de bölüm olarak hem bölüm elemanlarımızın bazen ciddi bazen esprili e, videolarını hem de e, öğrencilerimizin e, okulumuz hakkında görüşlerini ve e, okulumuzun olanaklarından faydalanma, e, faydalandıkları durumları anlatmalarını e, istediğimiz bazı videoları sizlerle paylaştık. Öğrencilerimizin e, böyle bir paylaşımda bulunma e, konusundaki istekleri bizi çok mutlu etti, gururlandırdı. Onlara buradan e, teşekkür etmek isterim. Sizler de tercih döneminin sonuna gelmiş olan aday öğrencilerimiz olarak e, bazı büyük kararların eşiğindesiniz. E, bu kararları almanızda bizler gibi büyük ihtimalle aileniz ve rehberlik öğretmenleriniz de size farklı seçenekler sunarak ve fikirlerini bildirerek yardımcı olmaya çalışmış olmalı. Ancak e, tabii ki bu e, sizin vereceğiniz bir karar. Bu kararı verirken e, meslekleri ve kendinizi iyi tanımanızı e, ve e, istediğiniz mesleği tercih etmek yönünde e, kararınızı kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçek bir vakıf üniversitesi olan Nuh Naci Yazgan Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Mimarlık Bölümü sizlere gelecekteki mesleğinizin gerektirdiği bütün akademik ve sosyal altyapıyı sağlayacak olanaklara sahiptir. Bölümümüzle ilgili bilgi edinmek için web sayfamızı ve sosyal medya hesaplarımızı izlemenizi e, tavsiye ederim. E, sizleri Nuh Naci Yazgan Üniversitesi ve Mimarlık Bölümü ailesine katılmaya davet ediyorum. E, umarım e, hepiniz dilediğiniz bölümlere yerleşir e, ve e, mutlu bir meslek hayatı geçirirsiniz.